Takke takmanın ve sarık sarmanın hükmü nedir? Fıkha ve İslam'a merakın varsa bizi takip etmeyi unutma ve videoyu izlemesini istediğin arkadaşına gönder. Konumuza dönecek olursak takke ve sarık sarmak zevait sünnetlerdendir. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında yapmayı tercih etmiş olduğu giyim kuşamı ile alakalı adetleridir. Bunlara zevait sünnet denir. Ancak sünnet denilmesi aklınızı karıştırmasın. Bu sünnetlerin terkinde herhangi bir kerahet yoktur. Yani zevait sünnet demek müstehap demektir. Müstehabbın da terkinde, zevait sünnetin de terkinde herhangi bir kerahet, haram, mekruhluk yoktur. Ancak bir kimsenin bunlara uyması, bende görmüş olduğunuz gibi takke takması veyahut da üzerine sarık sarması, gün içerisinde böyle gezmesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemektir ve Müslümanlar tarafından tercih edilmesi gereken bir şeydir. Yani müstehabbın hükmüyle aynı olması, biz bu işi terk edebiliriz veyahut da bu iş ehemmiyetsiz, kıymetsiz bir iştir yanılgısına bizleri düşürmesin. Bunların her birisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın adetidir, Arap adeti değildir. Bizi takip etmeyi unutma. Videoyu da izlemesini istediğin arkadaşına gönder.